Cep telefonları hayatımıza girdikten sonra hayatımız bir daha eski haline dönmemek üzere değişti. Herkes her an ulaşılabilir oldu. Ancak bu değişimin sadece ilk adımıydı. Sonrasında kamerası olan akıllı telefonlar hayatımıza girdi. Bir sonraki adımdaysa sosyal medya uygulamalarıyla tanıştık. İşte işlerin kontrolden çıktığı yer tam da bu kısım oldu. Sosyal medya kullanımı toplumsal ve bireysel hayatımızı çok fazla etkiledi. Kimisi yediği yemeği, kimisi güzel anlarını, kimisi gezdiği yerleri, kimisi de kendi fotoğrafını paylaşıyor. Selfie denilen bu öz çekim fotoğrafların paylaşılma sıklığı diğer paylaşım türlerine göre bayağı öne çıkabiliyor. İnsanlar kendilerini sık sık paylaşıyor. Hatta kendilerini çok daha güzel gösteren bazı filtreleri de kullanarak paylaşabiliyorlar. Masum görünen bu paylaşımlar kişinin bir psikolojik probleminin olduğunu gösterebilir. Yapılan bir çalışma öz çekim görüntülerinden memnun olmayan bazı kişilerin bu görüntülerini daha iyi hale getirmek için estetik cerrahlara başvurduğunu ve bıçak altına yattığını gösteriyor. Ayrıca insanlar öz çekim yaparken hayatını bile kaybedebiliyor. Yüksek yerlerde, riskli bölgelerde, hareket eden trenlerde öz çekim yapan insanların bir kısmı bu süreçte hayatını kaybetmiş. Peki insanların bu kadar çok kendi fotoğraflarını çekmeye iten şeyin temelinde ne var? Hindistan'da Facebook kullanıcıları üzerinde yapılan bir araştırma çok ilginç sonuçlar ortaya koyuyor. Dünya üzerinde en çok Facebook kullanıcısı Hindistan'da bulunuyor ve bugüne kadar öz çekim bağlantılı kaza ölümleri yine en çok bu ülkede meydana gelmiş. Bu araştırmada insanların sık sık öz çekim yapmalarının sebepleri olarak şunlar tespit edilmiş. Kendini iyi hissetmek ve başkalarına gösteriş yapmak için belirli yerlerde çekim yapmak. Burası lüks bir lokanta ya da farklı bir şehirde turistik bir mekan olabilir. Bir diğer sebepse sosyal medyada daha fazla beğeni almak için çekim yapmak. Diğer insanların ilgisini çekmek, dikkate değer biri olduğunu hem kendine hem de çevresine kanıtlamak için çekim yapmak da sebeplerden biri. Özellikle ruhsal anlamda düşük hissedilen zamanlarda daha iyi hissetmek de çekim yapma sebeplerinden biri oluyor.